İtalya'da meyveler çok pahalı. Yani bana çok pahalı geldi. Nutella mı? Evet, evet ya, Nutella daha ucuz. Domates her yerde pahalı. Yani fiyatlar öyle çok aralarında uçurum olan, makası çok açık fiyatlar değil. Genel olarak marketteki bütün ürünler öyle. Murano market turu başlatıyorum şu an. Kek kek mıncırmayalım. Kaldığımız otelin karşısında Carrefour var bu arada. Oraya geldik. Karnımız acıktı biraz. Otelde şehrin çok dışında. Erken yemek yedik. Ee, hazır markete gelmişken size market fiyatlarını göstermek istiyorum. Birkaç ürün göstereyim size. Şu sandviçler. Peynir reyonu çok güzel ya. Şu bunlar fiyatları biraz onların birimine vurduğunuzda da aslında yani bir asgari ücreti göz önüne aldığımızda bir tık hani şey kalıyor. Gerçi de yine bizim birimle kıyaslanmaz tabii ki. Bakalım. Şunlar çok tatlı. Yumurta. Bu peynirlerden dönerken götürmeyi düşünüyoruz bu arada. İsli peynir e, seviyorum ben bayağı. İsli peynir bulup götüreceğim. Şunlar, şu peynirleri de seviyorum. Bu ne kadarmış? Şöyle üç, üç buçuk euro diyebiliriz buna. Meyvelere bakalım biraz. Şunlar şöyle güzel paketlenmiş. Ne kadar? Bunun fiyatı yazmıyor. Bakın. Kivi burada da pahalı ya. Gerçekten bizim <laughs> ülkemizde de pahalı. Burada da pahalı. Meyveler bence genel olarak şey uygun diyemeyiz kesinlikle. Sebze. Aa, şöyle hazır salatalar. Bir buçuk euro. Bu nedir? bir seksen beş euroymuş. Üzümler.
Mandalina iki doksan, iki otuz. Meyveler bana biraz pahalı geldi ya. Osman.
Ben işte bunu alıyorum.
Ton balıklı olan sandviçlerden aldık. Bunlarda domuz eti yokmuş. Şunda da yok dedi. Ama şunda domuz eti var sanırım. İçine baktık da yani domuz eti var bunda. Şundan alacağız.
Sana bir şey diyeyim mi? Bunu Türkiye'de elli liradan aşağı alamazsın.
Bayağı büyük bir paket.
Daha ucuz.
Nutella mı? Evet, evet ya, Nutella daha ucuz. Şey, bütün hafta acıktıkça yeriz diye düşündüm ya.
Kaç tane var? Bak altı adet var.
Fiyatlar böyle. Koca koca çikolatalar, bakar mısınız? Baksana. Bak şu da olabilir.
Bunu bırakayım ya.
Abur cubur mu alalım diyorsun?
Alın dedi ya adam, açlığınızı yatıştırması için yemek saatlerimiz düzenli olmayacak dedi ya.
Şöyle. Ya fiyatlar birim bazında baktığınızda bence normal gibi. Ama on sekizle çarpmayı verin. Şöyle bir şey varmış bak bu da. Bu ne? Bu değilmiş. Neyse bunu alalım ya.
Nutella?
Nutella'yı da alalım. Bu çantamızda dursun.
Ya ne de olsa koskoca sekiz bin lira.
Kestane şekeri çok severim.
Marroni.
dört euro ama. dört çarpı yirmi. Gerçi bir şey söyleyeyim mi? Aynı. Biz en son kaç? iki yüz gram mı kestane şekeri aldık?
Böyle pakette de var. dört yirmi dokuz.
Yani yüz elli lira falandı kilosu aldığımızın.
Bu ne?
sıfır doksan dokuz euro. Ne bu? İtalyan değil. Kek. Kek kek. Mıncırmayalım. Şu sıfır doksan dokuz diyor. İçeceklerde fiyatlar öyle çok uber oynamıyor. Yani aslında genel olarak şöyle şunları da bir göstereyim size. Meyve suları, kolalar, fantalar falan fiyatlar stabil. Şöyle. Şunlar biraz yüksek geldi gözüme ama diğerleri aynı. bir kırk dokuz falan bir bandında seyrediyor. Yani fiyatlar öyle çok aralarında uçurum olan, makası çok açık fiyatlar değil. Genel olarak marketteki bütün ürünler öyle. Ama işte bizim marketlerde öyle olmuyor. Mesela şurada dokuz litre demiş bir euro. E, natürel su, mineralsiz su. E, sokaktaki çeşme sularını içmek istemiyoruz çünkü ishal olmaktan <laughs> korkuyoruz. Şunlar çok avantajlı. Bunları bütün seyahat boyunca yanımızda taşırız diye alacağız. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle. Yani otobüste kullanırız, taşırız. Osman. Osman. Şu an Osman yok.
Osman'ı bulayım ben <laughs> bir saniye. Şunları aldık biz. Kaldığımız otel burası bu arada. İki katlı şirin bir otel. Burano'da bir market bulduk ve size Burano market turu başlatıyorum şu an. Birkaç parça ürün göstereyim. En azından buradaki birimlerle, yani asgari ücret bin yüz bin iki yüz euro. Oradan hani bu market birimleriyle alakalı belki biraz şey yapabilirsiniz yani. Şöyle kampanyada birkaç deterjan koymuşlar. üç kırk dokuz euro. Şampuanlar, Pantene üç küsür, boyalar. Yani bizde de şampuanlar şu an bir tık pahalı. Bunlara göre de yalnız bu yani dört beş eurolar bu elzem ihtiyaç ürünleri için pahalı fiyatlar. Baktığınız zaman dediğim gibi, çünkü asgari ücret bin bin yüz arası düşünebilirsiniz. Diş macunları. Yani kişisel bakım ürünleri burada da pahalı. Petler yani asıl.
Ne kadar şey vermişiz? ellilik bira doksan dokuz sent.
Onların evet sıfır doksan dokuz birimi.
Hatta altmış altı.
İçeceklerde çok fark etmiyor. Sebze fiyatları. Bu, e, bu arada yani İtalya'da meyveler çok pahalı. Yani bana çok pahalı geldi. Bunu ikidir görüyorum. Carrefour'da da görmüştüm. Yani şey Milano'daki Carrefour'da, orada da pahalı geldi bana. üç kırk sekiz domates her yerde pahalı. Aa bakın. Pringles iki yetmiş sekiz birim. Euro olarak düşünmeyin, birim olarak düşünün. Şu çıtır patatesler.